Selam 10. sınıflar. Bugün konumuz cümle türleri. Hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Hatta TYT öğrencisiyseniz de bu konu size yine lazım olacak. Sizde de bulunacak. O yüzden devam. Herhangi bir sorusu olan varsa yorum yazabilir ya da Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Orada ekstra bilgiler, soru çözümleri vesaire var. Başlıyoruz. Cümle türleri dediğimiz şey farklı başlıklarda inceleniyor. Yüklemin türüne göre, yüklemin yerine göre, anlamına göre, yapısına göre falan filan. Şimdi tek tek hepsine bakacağız efendim. Yüklemin türüne göre dediğimiz şey ikiye ayrılıyor. Yüklem fiil mi yoksa isim mi? Buna bakacağız. Yüklem fiilse fiil cümlesi diyorsun, isimse, isim soylu bir sözcükse isim cümlesi diyorsun. Yani yüklem fiil olacak bak, fiilimsi değil, <laughs> tamam mı? Fiilimsi ise bu tarafa gider. Dikkat. Sizinle görüştüğümüze çok mutlu oldum cümlesinde yüklem ne? Mutlu oldum, değil mi? Bu benim yüklemim. Mutlu olmak bir fiil midir? Evet. O zaman bu fiil cümlesi diyorum. Bu kadar basit. İsimse de isim cümlesi oluyor. İsim cümlelerinde dikkat etmem gereken şey sesteş kelimeler. Bazı kelimeler hem fiil hem isim olarak kullanılabiliyor ya. Mesela var sözcüğü. Bunlara dikkat edeceğim. Eğer ben dersem ki dolapta peynir var, yüklem var. İşte ya da peynir vardı, yüklem vardı. Burada yokun tersi olan vardan bahsediyorum değil mi? O zaman isimden bahsediyorum yani. Bu bir isim cümlesi olur. Ama dersem ki otobüs durağa vardı. Varmak fiilinden bahsediyorum bu sefer. Ulaşmak anlamındaki. O zaman fiil cümlesi olur. Buna dikkat edeceğiz. Başka fiilimsi olursa da dedik isim cümlesi olur. Mesela onun tek isteği oraya gitmekti. İsim cümlesi. Çünkü fiilimsi makmek var, tamam mı? Bunlara dikkat ediyoruz. Yüklemin türü dediğimiz bu. En basit olan kısım zaten bu. Diğer basit olan kısım da yüklemin yerine göre. <laughs> Yüklem cümlenin neresinde? Buna bakacağım. Eğer sondaysa kurallı cümle olur. Yok. Başta ya da ortadaysa, yani son hariç herhangi bir yerdeyse devrik cümle olur. Cümlede yüklem yoksa Eksiltili cümle olur bu. Mesela diyorum ki kurallı cümlede yarın size geleceğim. Sonda değil mi yüklem? Kurallı cümle. Dersem ki geleceğim size ben de. Başta devrik cümle. Dersem ki size geleceğim yarın, ortada devrik cümle. Eğer dersem ki eteklerinde bir yığın yaprak 3 nokta ne? Bir yaprak ne? Yüklem yok. Eksiltili cümle. Bu şekilde yüklemin yerine göre dediğimiz bu. Anlamına göre cümle ise en çok herkesin <laughs> kafasının karıştığı olumlu cümle ve olumsuz cümle. Şimdi şöyle, olumlu cümle dediğimiz şey de yargı gerçekleşir. Olumsuzdaysa yargı gerçekleşmez. Buna bakacağım. Yüklemin dediği şey oldu mu ya da olacak mı? Yoksa olmadı, olmayacak mı? Bu. Yani ben dersem ki işte yarın size geleceğim, olumlu cümle. Geleceğim, olumlu olacak. Yüklemin söylediği şey olacak. İşte ya da dersem ki kazada adam öldü. Aa hocam kötü bir şey. Öyle bakmıyorsun, tamam mı? Öldü mü? Gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Olumlu cümle. Kazada adam ölmedi dersem olumsuz cümle olur. Çünkü gerçekleşmedi. Yüklemin bildirdiği şey gerçekleşmedi. Tamam mı? <laughs> Olumlu ve olumsuza bu şekilde bakıyorum. Yani olumsuzda mema, olumsuzluk eki bulunur. Ya da isim cümlesi ise değil, yok gibi sözcükler bulunur. Tamam. Dolapta peynir yok. Olumsuz cümle. Bu şekilde. Yargı gerçekleştiyse olumlu. Gerçekleşmedi, olumsuz. Bir de biçimine göre olumlu, anlamcı olumsuz ya da tam tersi biçimci olumsuz, anlamcı olumlu cümleler var. Bunlar ne demek? Şu demek arkadaşlar. Biçimce dediği şey tipi, cümlenin tipi. Cümlenin tipinde herhangi bir olumsuzluk eki yoksa biçimce, biçim olarak olumludur. Yani kazada adam öldü. Biçimce de olumlu, anlamca da olumlu. Bu yüzden direkt olumlu cümle diyorum. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz nasıl oluyor hocam? Bunu genelde mesela biz ne ne tekrarlı bağlacı ile yapıyoruz. Ne seni seviyor ne de beni. Cümlenin tipine bak. Herhangi bir olumsuzluk eki, değil, yok gibi kelimeler var mı? Yok. Demek ki bu biçim olarak olumlu. Anlamına bakıyorum. Ne seni seviyor ne de beni. Ne demek istedim? Şu ne ne bağlaçları bu cümleye ne kattı?
Sevmiyor demek istiyorum değil mi? Ne seni seviyor ne beni. İkimizi de sevmiyor. Yani gerçekleşmedi bak. Anlamca olumsuz cümle. Diyorum ki bu acıya yürek mi dayanır? Ne oldu? Hiçbir olumsuzluk yok cümlede. Mame yok, değil yok, yok yok. <laughs> Doğal olarak biçimi olumlu. Ne demek istiyorum? Bu acıya yürek mi dayanır? Dayanmaz demek istiyorum. Anlamca olumsuz. Tam tersi nasıl oluyor? Biçimce olumsuz olacak. Yani olumsuzluk eki ya da değil yok gibi kelimeler olacak. Anlamca ise olumlu olacak. Yani yargı gerçekleşmiş olacak. Hocam bu nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Diyoruz ya, seni sevmiyor değilim. Ne oldu şimdi? Olumsuzluk eki var, değil var. İki olumsuzluk pozitiflik değil <laughs> arkadaşlar, tamam mı? İki negatif pozitif eder. Seni sevmiyor değilim derken aslında seviyorum demek istiyorum. Bak, anlamı olumlu. Seni seviyorum. Sevme eylemi gerçekleşti. Ama tipi, biçimi olumsuz. Biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümle. Ne kadar çalıştığını bilmez miyim? Yine biçimce olumsuz ama anlamca olumlu cümle. Neden? Bilmez miyim diyorum. Olumsuzluk eki var. Biçimi olumsuz. Ama ne kadar çalıştığını bilmez miyim derken ne demek istiyorum? Biliyorum ne kadar çalıştığını. Biliyorum. Gerçekleşti yargı. Anlamı olumlu. Biçimi olumsuz, anlamı olumlu. Bu şekilde. Karışık gelebilir ilk başta belki bu. Ama aslında gerçekten çok kolay, basit. Gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu buna bakacağız. Tamam. Bu yine anlamına göre de olumlu olumsuzun dışında soru ve ünlem cümleleri var arkadaşlar. Ünlem cümlelerini biliyoruz. Eyvah yemek yandı. Ünlem olacak. İşte of o da mı buraya geliyor vesaire. Ya da ünlem bildiren seslenmeler falan da yine buna dahil. Arkadaşlar buraya bakın falan. Olur. Soru cümlesi istersen gerçekten cevap almak için sor. İstersen sözde soru cümlesi, yani cevap beklemeyen bir soru cümlesi sor. İkisi de soru cümlesi kabul edilir. Diyorum ki test çözdün mü? Soru cümlesi. Sana olan sevgimin bitmesi mümkün mü? Cevap beklemiyorum değil mi? Ama hala bir soru cümlesi. Bu. Sözde soru cümlesi bu. Bu dümdüz soru cümlesi. <laughs> Yapısına göre basit ve birleşik cümle gibi ayrımlarımız var. Basit, birleşik, sıralı ve bağlı. Şimdi basit cümle, birleşik cümle falan ne demek? Şu demek. Tek yargı. Bir cümlede tek yargı varsa basit cümledir. Yani sadece bir yüklem olacak. İçinde fiilimsi bulunmayacak cümlenin. Fiilimsi olmamalı.
Tek yüklemden oluşacak. Basit cümleyi böyle dediğimiz için sanki kısa olmak zorundaymış gibi algılıyorsunuz. Hayır. Upuzun basit bir cümle kurabilirim ben. Duvarları boyalı, yeni mobilyalı, tahta kapılı, genişçe bir daireye girdik. Yüklem ne? Girdik. Fiilimsi falan var mı? Yok. Basit cümle. Uzun da olabilir yani. Birleşik cümleleri kendi içinde ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Girişik birleşik cümle, ki'li birleşik, şartlı birleşik, iç içe birleşik. Ne demek <laughs> istiyoruz? Girişik birleşik cümlede bir yüklem yani tek yargı artı fiilimsi vardır. Cümlede bir yüklem ve fiilimsi varsa girişik birleşik olur. Örneğin sana geleceğimi babama yeni söyledim. Yüklem söyledim. Geleceğimi ecek acak sıfat fiil, fiilimsi var. Hop, girişik birleşik cümle. Buna yan cümle de denir bu arada. Fiilimsi kısmına yani bunun yan cümle denir. Tamam. Yan cümle derken yani fiilimsiden bahsediyor. Öyle bir soruda falan görürseniz. Ki'li birleşik cümle. Cümlede ki varsa <laughs> ki bağlacından bahsediyoruz. Ayrı yazılan olan karışmasın. Ki'li birleşik cümle olur. Mesela diyorum ki duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Ki var. Hop, ki'li birleşik. Şartlı birleşik. Şart ekimiz nedir? SSA içeren cümleler şartlı birleşik olur. Şu şekilde ama bir tane yine yüklem olacak. Artı olarak SSA içeren bir grup olacak. Mesela beni dinlersen al sana SSA, pişman olmazsın al sana yüklem. Yüklem artı SSA. Tamam. Yüklemde SSA var. Aa. Artı SSA içeren bir grup olacak. İç içe birleşik aslında şu. Dediği gibi cümle içinde cümle olması arkadaşlar. Yani mesela alıntı cümle var diyelim. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir der. Atatürk der. Bir cümle. Atatürk'ün bu cümlesi de bir cümle. İç içe birleşik. Ya da böyle tırnak içinde almama gerek yok. Mesela diyorum ki yarın geleceğim dedi. Şu zaten alıntı bir cümle değil mi? Bu da benim cümlem. İç içe birleşik cümle bu da yine. Devam ediyoruz. Üçüncü çeşidi yapısına göre cümlelerin sıralı cümle. Eğer ben virgülle ya da noktalı virgülle iki yüklemi bağlarsam sıralı cümle olur. Yüklemleri bağlayacak. Bak tek yüklem yok bu sefer. İki yüklem var. Tamam mı? İki ayrı cümlem var yani. Çok basit olarak yazarsam mesela geldim, Gördüm, yendim. En az iki tabii ki, bak 3 tane yaptım. Olur, hala sıralı. Geldim, yüklem, gördüm, yüklem, yendim, yüklem. Bunları virgülle bağladım. Sıralı cümle oldu. Ya da kapı çaldı. Şu bir yüklemim zaten. Virgül, diğer cümleye geçiyorum. İşte duştan aceleyle çıktım. Çıktım da diğer yüklemim ve iki cümleyi ben virgülle bağladım. Ya da bir tanesinde virgül olsaydı ve noktalı virgülle bağlasaydım da yine aynı şey olurdu. Sonuç olarak birden fazla yüklemi virgül ya da noktalı virgülle bağlaman gerekiyor. Hocam peki burada yazan bağımlı sıralı, bağımsız sıralı ne demek? Eğer bu iki cümlenin ortak bir ögesi varsa bağımlıdır birbirine, bağımlı sıralıdır. Eğer ikisi ortak öge barındırmıyorsa bağımsızdır birbirine. Mesela kapı çaldı, duştan aceleyle çıktım. Kapı çaldı. Kapı benim burada öznem değil mi? Bu da yüklemim. Burada ise öznem ben. Ben duştan aceleyle çıktım ve şu duştan aceleyle kısmı da burayla bağlantısı yok. Yani ikisi birbirinden bağımsız iki cümle işte. İşte bunlar bağımsız sıralı oldu mesela. Bağımlı sıralı nasıl olur? Baharın güzelliği bizi büyüledi, kendimizden geçirdi. Tamam mı? Ne büyüledi? Baharın güzelliği. Ne kendimizden geçirdi? Baharın güzelliği. Bak aynı özneye sahip iki cümlede. Şuradan ayrılıyor cümleler. Şurada virgül var. Aynı özneye sahip. Bağımlı. Bu özneye ikisi de bağımlı. O yüzden bağımlı sıralı. Bağlı cümle dediğimde yine en az iki yüklem olacak ve ben bunları bu sefer virgülle değil bağlaçla bağlayacağım arkadaşlar. Bağlaç kullanarak. Aynısı bağımlı bağımsız muhabbeti bağlı cümlede de olabilir. Yani bağımlı bağlı cümle, bağımsız bağlı cümle olabilir. Yine öğe ortaklığı varsa bağımlı bağlı, yoksa bağımsız bağlı olmuş oluyor. Örneğin hava çok soğuktu ama denize girdik. Hava çok soğuktu ama denize girdik. İki yüklem var ve ben bunları amayla bağladım. Bakıyorsun ne soğuktu, hava ne kadar çok. Özne, zarf tümleci. Girdik nereye? Yer tamlayıcısı kim? Biz, gizli özne. Bak hiçbir öğesi ortak değil. Ne oldu bu? Bağımsız bağlı oldu. Dün seni aradım fakat bulamadım. Bulamadım, aradım. Kim? İkisini de ben yapmıyor mu ben kişisi? Öznesi ortak. Bu ne oldu? Bağımlı bağlı oldu bu. Ve fakatla bağladığım için bu arada. <laughs> Bazı cümlelerde her bağlaç gördüğünüzde bağlı cümle diye atlıyorsunuz. Olmaz arkadaşlar. Bağlaçların yüklemleri bağlaması lazım. Mesela dersem ki ben ve diye bir bağlacımız var değil mi?
Annem ve ben çarşıya gittik. Böyle bir bağlı cümle yok. V bağlacı çünkü burada annem ve beni bağlıyor. Yüklemleri değil. Yüklemlerin ortasında olması lazım. İşte ne seni ne beni seviyor demiştik ya. Bir tane yüklem var. NN bağlacı yüklemleri bağlamadı. Bunlar bağlı cümle olmaz. Tamam, yüklemleri bağlayacak. Mesela NN bağlacıyla dersem ki ne beni arıyor ne de yanıma geliyor. Geliyor, arıyor. İki tane yüklem var. Bak bağlaçlar yüklemleri bağladı. Tamam. Bunlara dikkat ediyoruz. Cümle türleri bu kadar arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 doğru çözelim. Diyor ki hangisinde yüklem olumsuz olduğu halde cümlenin anlamı olumludur. Bu kupayı ne kadar istediğinizi hiç bilmez miyim? Bak, biliyorum demek istiyorum, değil mi? Biliyor ne kadar istediğini. Ama olumsuz. Yüklem olumsuz. Cevap direkt Adana. Niçin siz de bizimle gelmediniz? Olumsuz ama anlam olumlu da değil. Anlam da olumsuz. Bunca yalanın nasıl olduğu da bugüne dek anlayamadık. Anlamca da biçimce de olumsuz. Tenis oynamayı hayatım boyunca beceremedim. Anlamca da biçimce de olumsuz. Hayatında bir kez bile mi kitap okumadın? Olumsuz. Adana'daysa biliyorum demek istiyorum. Olumlu oldu anlam. Bıdı bıdı cümlesi yükleminin türüne göre aşağıdaki cümlelerden hangisiyle özdeşlik göstermez? Yüklemin türüne göre diyor. Fiil mi isim mi buna bakacağım. Dünya bir değirmen taşı gibi her saat nice kalpler öğütür. Öğütmek bir fiildir. Hangisi aynı değildir diyor. Yani isim cümlesi arıyoruz. Bıdı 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 umutsuzlukla çıkılmaz fiil cümlesi. Güzellik ile akıl nadiren bir arada bulunurlar. Bulunmak fiil cümlesi. Düşüncesiz öğrenme boşuna giden bir çabadır. İsim cümlesi. Hak beklediğin bir yola yalnız da olsan gideceksin. Fiil cümlesi. Hayat yaşla değil yaşamakla anlaşılır. Fiil cümlesi. Cevap Ceyhan. Boşuna giden bir çaba. Nasıl çaba? Boşuna giden bir çaba hatta. Sıfat grubu burası. Çaba. İsim bildiğiniz gibi. Aşağıdakilerden hangisi öznesi ortak sıralı bir cümledir? Şimdi bakalım. Evet, hepsi sıralı cümle. Öznesi ortak arıyoruz. <laughs> Hayalleri vardı. Tümünü gerçekleştirecekti. Vardı. Ne vardı? Hayalleri. Kim gerçekleştirecekti? O. Şşt, olmaz. İçeri girdim ben. Salonda kimsecikler yoktu. Ne yoktu? Kimsecikler.
Hepimiz mutluyduk. Kim? Hepimiz. Geleceğe umutla bakıyorduk. Kim? Hepimiz. Özne ortak. Dışarıda kül rengi bulutlar vardı. Ne vardı? Kül rengi bulutlar. Yağmur incecik yağıyordu. Ne? Yağmur. Bakkal servise çıkmıştı. Kim? Bakkal. Yerine eşi bakıyordu. Kim bakıyordu? Eşi. Tamam. Ceyhan. Hepimiz mutluyduk. Bir cümle. Virgülle ayırdım. Sıralı oldu. Geleceğe umutla bakıyorduk bir cümle. Kim bakıyordu? Hepimiz. Kim mutluydu? Hepimiz. Konu bu kadar arkadaşlar. O zaman geçmiş olsun. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.